Baba bak ben de çirkin boyadım tatam.
Aferin benim kızıma. Harikasın.
Temikle temikle önce temikle.
Temizledim.
Şimdi yeşil.
Şekerini bitir, ondan sonra yap ya.
Ama sen yapsana. Sen yapsana.
Ne şaşırıyorsun buna? Bunların imamlığı, dindarlığı falan yalan.
Boyama yap.
Ayrıca yani siyasal İslamcıların
Yap boyama yap. Sana boyama yapıyorum.
Yaptım.
Baba hayır, öyle çirkin boyama var.
Ben çirkin boyadım.
Ama çirkin boyamaz. Güzel hiç bu. Baba çirkin çirkin boyama. Hiç hiç güzel boyamamışsın.
Biz yazın oraya yüzmeye gidiyoruz. Onlar da kışın kaymaya gidiyor. Adana'dan, Mersin'den, Konya'dan.
Aa, şimdi güzel akıllı akıllı güzel güzel yap.
Biz yazın oraya Adana'dan, Mersin'den, Konya'dan,
Sanki onların külüstür otomobillerine kalmışız. Hava ala ala yürümek daha iyi değil mi ayıcık? Hem sonra ayaklarımızın öyle benzini bitmez. İkide bir de bozulmaz da.
Biz de bilirdik baba sahil Şego, şego diye gezmeyi de yokluğun anasını sikeyim organize de gez.
Ama sana boyak.
Fiyatı trafik sigortası aracı içindeyseniz Doğan Holding.
Gerek şimdiki İçişleri Bakanımız Ali Bey, gerek şimdiki valimiz sağ olsunlar her sene bana soruyorlar. Hurma ister misin? Hurma ister misin? Diyor, anlattıydım sana.
Hurma çünkü zararlı değil, bu zararlı.
Ay, Koruma, koruma.
Koruma. Koruma ister misin diyor.
Baba bak. Baba Bak baba. Baba bak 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 bak.
He. Gördüm Derente gördüm de sen niye bana sürekli bana boyatmaya çalışıyorsun bunu?
Ne kadar bu ya?
Annene boyat mesela. Annen boyama bilmiyor mu senin? He? Annen boyuyor mu hiç bunu? He? Annen boyasa iyi olur. Neden hep ben boyuyorum?
Ama kadın uyuyor uyuyor.
Ama kadın uyuyor da bıraksan adam da uyuyabilir. Değil mi? Bıraksan bu adam da uyuyabilir. Baba da uyuyabilir. Bırakmaman mı lazım babayı? Baba uyku uyumasın mı?
Uyumasın.
Neden?
Hadi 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 yap yap yap.
Baba neden uyumasın peki? He? Baba neden uyumasın? Anne uyusun. He? Kadın uyuyor. Baba uyumasın. Olaya bak ya. Kadın. Diyor ki kadın uyusun diyor.
Neyse uyuyacak, Enes uyuyacak, yine uyuyacak, babanın teyze uyuyacak, amca uyuyacak, teyze uyuyacak, Enes uyuyacak, hala hala uyuyacak.
E aşkım, peki baba uyumasın mı? E aşkım, peki baba uyumasın mı? Diyorum ki git anne yapsın boya. Bırak o kadın uyuyacak, kadın uyuyacak diyor.
Açım, hayır, bugün açım,
Aşkım tamam da kadın uyuyacak da baba uyumasın mı?
açım, tamam tamam, yatmaya gideceğiz.
Nereye gideceğiz yatmaya?
Sonra
Gezmeye.
Saçına yapıştırma, saçına yapıştırıyorsun.
Hı.
Kadın uyuyor diyor kadın. İyi Allah'ım.
bu yatma. Bu ne? Üf. Bu da yatma değil. Oyun.